Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha Çaytaş ve bugün sizlerle ne yapacağız? Ekipmanlarımı tanıtacağım. Dırırı. Ekipman zamanı. Ekipman zamanı. Haydi başlayalım. Şimdi size nasıl göstereceğim, pardon, orada kutu var. Görebildiniz. Bu benim farem. Dur şöyle göstereyim. Bu benim farem işte. Şurada da şey var. Benim şu an göremeyeceğiniz, onun kablosuz olduğundan şey var. Şimdi arkadaşlar buna gelelim. Bu güzel bir ürün. Yani bir yıl, 2 yıl oldu. Markası 4 4TCH. Güzel bir marka arkadaşlar. Siz de alıp bilgisayarınıza takıp oynayabilirsiniz. İkinci olarak benim beyaz bir kulaklığım var. Böyle beyaz bir kulaklığım var. Çok güzel. Samsung. Bir de bilgisayarımıza geçelim. Bilgisayarım arkadaşlar laptop. Laptop. Biz laptop aldık. Şöyle laptop aldık. Ben işte onu kullanıyorum. Onunla video çekmiyorum ama yine de videoyu kaydettiğimde kendi kanalımda bilgisayarda da görebiliyorum. Neyse, şimdi onun da markasına geçelim. Onun da markası arkadaşlar Toshiba. Şöyle. Bu da güzel bir marka bilgisayar. Yani ben çok seviyorum bu bilgisayarı. 2, 3, 5, 6 yıldır da kullanıyorum. Şarj aletini göstermeme gerek yok herhalde. Yine de şarj aletini de göstereyim. Şöyle bir şey. Şarj aletimiz şöyle. Tam görebildiğinizi zannetmiyorum. Çünkü şu an ön kamerada olduğum için biraz zor görünüyor. Bir dakika.